Sen benden kaçıyorsun da bak şu yediğin döneri de Bodrum'da kimse yedirmezsen.
Ne kaçacağım ya?
Ne kaçacağım ya? Şarjı mı bitti?
Yo.
Al benden istersen kullan.
Yok.
Bu kelebeğin eski sevgilisi kimmiş ya?
Bilmiyorum dedim ya Ateş.
Bir şeyler saklıyor ama. Dur bakalım anlarız.
Belki söylemek istemiyordur Ateş, karışma.
Sen biliyorsun yani.
Yo, bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Of Ateş.
Nasılsa öğrenirim. Biliyor da söylemiyorsan o zaman konuşuruz bunu da.
Ateş ya.
Tamam ya. Bir şey demedim. P ile ne var peki ya? P ile ne olabilir abi? Neyse. Aslı.
Hı.
Şuradan bana bir yarım daha alsana ya. Yüzüm kalmadı, üçüncü yarımım bu.
Oha Ateş, o kadar yenir mi ya?
Yenir yenir. Hadi hadi. Ekmeğin içine alsınlar söyle de.
Ekmeğin içi mi kaldı ya? 3 porsiyon.
Bekle, az kaldı.
Al bakalım. Akşam doğum gününde hiçbir şey yemeyeceksin sana.
Uzayın elinden bir şey yer miyim ben ya?
Parti bu ya, şu klasa bak. Vallahi helal be.
Alo, Mesut Bey. Ha, ne yaptınız bizim arkadaşın annesiyle ilgili? Harika. Bugün öğrenecek yerini. Canan Hanım hazır mı kızıyla karşılaşmaya? Olur, olur. O da olur. Çok sevgiler kendisine. Az kaldı. Bu akşam onda.
Şş, ne oldu lan, iyi misin? Oğlum birine bir şey mi oldu, hayırdır?
Yok bir şey.
E bu durumun ne?
Yok bir şey oğlum.
İyi, tamam.
Gerçekten hiç arkadaşı yokmuş. Bir daha öldürseler gelmezdim bu eve.
Yufka yüreklisin de ondan.
Sen değil misin?
Abimi kurtarmış, ben kimseye borçlu kalamam.
Abi bir durun ya, tamam. Sakin olun. Söz verdik artık, geleceğiz dedik. Faryalı abi de gidin dedi. Az duralım, gideceğiz zaten, çıkacağız burada.
Senin ne canın sıkkın?
Yok bir şey.
Aslı'yla köşe kapmaca oynuyorsunuz, görmüyor muyum?
Su, uzatma, bir şey yok.
Niye uzak duruyorsun kızım ateşten? İyice kıllandırıyorsun.
Birazdan hayatımda en çok merak ettiğim şeyi öğreneceğim kelebek. Ben nasıl bu gerginliği ondan saklayayım ki?
Dostlarım, beni bugünümde yalnız bırakmayan sevdiklerim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Doğum günüm bana geldiğiniz gündür. En güzel doğum günüm bugün olacak. Hepinize küçük küçük sürprizler var. Aa, kapı çaldı. Acaba ilk kimin sürprizi geldi?
Doğum günün kutlu olsun.
Ben gidiyorum ya.
Nereye ya? Kaçacak mıyız biz bundan?
Ne?
Hayır, o benden kaçmıyor. Ayrıca ilk ben değil, o gitsin.
Aslı ne diyorsun ya? Saçmalama hadi. Gidiyoruz hadi.
Hayır Ateş, hiçbir yere gitmiyoruz. Bir kere de sahip çık bana ya. Yiyorsa gelsin konuşsun.
Merhaba. Merhaba. Tatlım azıcık medeni ol ama.
Sen de biraz gerçek ol ya. Sahte sarışın seni.
Yalnız benim saçlarım gerçek.
Saçına değil zaten, sana söyledim.
Ben senin bu sevgini zamanla sevebilirim bile ya. Tatlış ya.
Alara işine bak.
Hiç anlamıyorsun Ateş. Bana döneceksin. Sadece bu geçirdiğin saçma sapan süreyi rahat geçir diye böyle davranıyorum. Sen bana döneceksin.
Mükemmel bir doğum günü pastam var, bayılacaksın.
Ben pasta sevmem.
Annesiz büyüyen çocuklar doğum günü pastası sevmezler zaten. Kendimden biliyorum.
Oğlum sen bunu niye çağırdın lan?
Arkadaşım, ya ne demek niye çağırdın? Doğum günümü kiminle kutlayacağımı sana mı soracağım Ateş? Bu ne baskıcı bir tutum ama.
Ben seni ne yapacağım gerçekten bilmiyorum.
Aa, biri geldi.
Ben geldim.
Yok artık.
Ateş?
Ben boğarım bunu.
İstiyorsan gidelim.
Hayır ya. O utanmadan geliyor. Ben niye gideyim? Bakalım yüzüme nasıl bakacak? Gerizekalı.
Oha! Bunun burada ne işi var ya?
Ama bunun yüzünden ateşle küsün biliyorsun değil mi?
Sen bana yalan mı söyledin Uzay? Hani Alara benden özür dileyecekti, benimle barışmak istiyordu.
<laughs> Kim ben senden?
Sen benden. Sen nasıl bir insansın ya?
Dur, dur gitme. Bak eğlence daha yeni başlıyor. Gitme.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ya dur, dur gitme.
Ne? Ne? Ne haber?
Senden.
İyi.
Ne haber? Doğum günün kutlu olsun.
İyi canım sen?
Sağ ol.
Vay, ne haber Aslı?
İyidir. Sizden?
Pompası özledik. Özledik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.